Arkadaşlar burası Dörtyol Kuzuculu Toki evleri. Üçüncü etap gördüğünüz gibi kapının üzerine yazıyor D C on bir. Konteynerin etrafının çöplerini görüyorsunuz. Belediyenin, Dörtyol Belediyesi'nin ihbar hattına resmini de attım, yazı da yazdım. İlgili birime iletildi diye cevap veriyorlar. Ne dün ne bugün bir hareket yok. Gördüğünüz gibi rüzgar şeyi dağıtıyor. Çevreyi de kirletiyor. Hem gelip zamanında temizleme, çöpler toplama yapmıyorlar. Hem de çevrenin daha fazla kirletilmesine sebep oluyorlar. Gördüğünüz gibi bak rüzgar buraları ta getirmiş kartonu, naylonu. Tabii ki insanımızın çevreyi kirlettiği bir gerçek ama kurumların görevlerini ihmal etmeleri de ayrı bir sıkıntı. Üçüncü günde konteyner belediye tarafından boşaltılmış, çöpleri alınmış. Ancak zamanda alınmadığından dolayı etraf kirletilen ya da apartman sakinleri tarafından kirletilen, rüzgarın dağıttığı çöpler etrafta gördüğünüz gibi gezmeye, bulunmaya devam ediyor. Rüzgar da biraz esiyor. Çöpler de buralarda geziyor. Arkadaşlar gördüğünüz gibi çöpler TOKİ'nin arazilerinde, tikenlerin arasında da duruyor, tabiri caizse de yangına davetiye çıkarıyor. Evet, yolun kenarlarını rüzgar nerede bir çukur görüyorsa oraları çöp dolduruyor. Zamanında alınmayan çöpler etrafı kirletmeye, itibarı zedelemeye, insanların sağlığını te- tehdit etmeye devam ediyor. Evet. Yolların kenarları çöp, poşet, karton. Evet, burada bu binanın önü de çöp yığını. Demek ki işini düzgün yapan yapmayan gördüklerini alması lazım halbuki. Evet, konteynerleri boşaltıyorlar ama çöp yığınlarını kendilerinin yüzünden kaynaklanan yerlerde almıyorlar. Başkanın ve yönetimin bunu dikkate alması lazım. Buna çözüm bulunması lazım. Evet, TOKİ'nin yanındaki derenin durumu. Çevre kirletilmeye, çukurları çöple dolmaya, rüzgarın katkısıyla devam ediyor. Bunun için herkesin duyarlı olması lazım. Üzerine düşen sorumluluğu yerine getirmesi gerekiyor. Evet, kanalımıza abone olup bizi takip ederseniz memnun oluruz. Herkese saygılar sunarız.